Merhaba arkadaşlar, Zekiye ile A'dan Z'ye YouTube kanalıma hoş geldiniz. Görüyorum ki ablalarım, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ettik.
Sağ olun, hoş geldiniz canım.
Mantı mı yapıyorsunuz?
Mantı yapıyor.
Ellerinize sağlık.
Ondan sonra amin.
Elleriniz dert görmesin.
Evvelim diyorum bir
Osmaniye'nin
Sizi
tane bir tane.
yöresel börek çorbası.
tanıyalım mı? Sizi tanıyalım mı teyze?
Hatice Kameroğlu.
Evet.
Yusuf.
Nasılsınız teyzeciğim, iyi misiniz?
İyi, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim teyzeciğim, ellerinden öperim.
Eskiden diyorum bir tane bir tane döküyordum. Şimdi yaşlandım, dökemiyorum. Adam arıyorum böyle.
Evet.
He.
Burada komşusunuz.
Komşularla hep beraber hep beraber döküyor.
Evet.
İndirdim, ne yapayım yukarıdan aşağı.
Evet, iyi yapmışsınız teyzeciğim.
Allah'ım diyorum bana bir kısmetli gönder. Ondan sonra büyük bir çorbamı dökek diyorum.
Evet, dua ediyorsunuz.
Dua ediyorum. Her bir tane karşıma çıkardır, kesiyor, biz de yapıyor.
Evet.
He.
Teyzeciğim kısaca iç malzemesini anlatır mısınız, yapılışını? Nasıl yapıyorsunuz malzemesi?
Malzemesini nasıl yapıyor? Ondan sonra eti kıyma yaptırdık. Ondan sonra soğan doğradık. Soğanın içine karabiber, yaprak biber, tuzunu koyduk, üfeledik iyice. Ondan sonra da etini koydum. Öyle karıştırdım. Salçasını da koydum. Malzemesi böyle.
Evet.
Hamurunu da yoğurdum.
Hamuruna bir şey katıyor musunuz?
Hamuruna bir şey de katmadım. Tuz attım. Sadece öyle.
Baharatları var.
Sadece öyle yoğurdum işte. Bazıları yumurta kırarmış, ne yaparım. Ben yumurta yumurta kırmıyorum.
Evet, sade yapıyorsunuz.
Sade yap.
Sade seviyorsunuz.
Evet.
Evet hanım teyzeciğim, sizi tanıyalım. Komşunuza yardım mı yapıyorsunuz?
Onu özelmiş ama bilmiyorum öyle diyor.
Bunu onu hasun yani şey.
Teyzeciğim, bakar mısın?
İnşallah sana söylüyor.
Ha.
Seni tanıyalım mı?
Ha, ben Ayşe Nergis kurban. Ben komşuma, benim bacıma yardım ediyorum ben yardım.
Ellerine sağlık, ellerin dert görmesin.
Yardımcıyım kız.
Komşu komşuya yardım ediyorsunuz.
Ya yardım ediyorum. Yardımlaşıyor.
Yani komşuculuk ölmemiş arkadaşlar. Ben böyle yardımlaşmayı gördükçe inanın kendime yapılmış gibi mutlu hissediyorum kendimi.
Güzel bir şey yardımlaşmak her hususta, her hususta.
Evet, evet. Evet ablacığım, sizi tanıyalım mı?
Tanı canım, ben de buraya komşumdan yaprak toplamaya geldim.
Evet.
Baktım komşum hamur yoğuruyor. Yorgun argın baktım yaşlı, zorlandı.
Evet.
Aldım hamuru elime yoğurdum. Şimdi açtım kesiyorum. Onlar da işliyor.
Ellerinize sağlık ablacığım.
Allah vesile gönderdi onlara yardımcı beni.
Evet.
Oturaraktan neden yapmıyorsun ablacığım? Yoruluyorsun.
Açarken oturamıyorum.
Evet.
Şimdi de işte kalktım, unuttum oturmayı.
Ayakta masada yapıyorsunuz.
Öyle.
Evet.
Kızım iki de bir şey söyler benim kızım şimdi sana.
Peki iş yaparken türkü söyler misiniz?
Biliyorsa
Sesim güzel değil Ayşe abla söyle
söyle, söyle, söyle.
Ben bilemem, bilmem.
Sesini <laughs> yok anam ben söyleyeyim.
Hatice abla söylesin.
Olsun, şöyle birazcık mırıldanın en azından.
Bilmem ben. Sen bilirsin.
İş yaparken, sohbet ederken güzel olur.
Evet.
Güzel olur.
İş yaparken türkü söylemek güzel olur. Farklı bir şiir falan da okuyabilirsiniz.
Evet.
Bildiğiniz bir şeyleri de anlatabilirsiniz. Fark etmez ablacığım. Rica ediyorum sadece.
Hadi söyle kız.
İyi söyleyeyim kız ben ki.
Mantınız da çok güzel duruyor. Maşallah maşallah. Bunun çorbasını mı yapıyorsunuz? Yoğurtlamasını mı nasıl yapıyorsunuz?
Çorbasını da yapıyor, yoğurtlamasını da yapıyor.
Her ikisi de oluyor.
Her şeye giriyor bu.
Her ikisi de oluyor.
Evet, her ikisini de yapıyorsunuz.
Her ikisi de yapılıyor yani. Ya, yeter ki hazırlansın malzemesi.
Yapılışını da çorbanın anlatabilir misiniz ablacığım?
Pişirmesini mi?
Evet.
Pişirmesini ne yapıyor? Ondan sonra önce bir iki tane domates rendeliyorum. Suyunu koyuyorum, kaynıyor. Kaynadıktan sonra çorbasını atıyorum. Eşkisini koyuyorum, tuzunu koyuyorum. O domatesinden yağ, sarımsak ne? Domatesi rendeliyorum. Güzel içine kavuruyorum.
Onlar kaynarken Ayşe, Hatice abla oynuyor karşısında tabii.
Nanesini, yaprak biberini, salçasını çalıyorum.
<laughs>
Güzel üstüne döküyorum. Böyle yaparım ben.
Evet, ellerinize sağlık.
Yapması zahmetli de yutması çabuk kolay oluyor. Lıp lıp gidiyor.
Yemesi çok da.
Yemesi kolay değil mi?
Evet, yemesi gayet güzel.
Emeği zor. Ayşe teyzeciğim, senin anlatmak istediğin bir şeyler var mı?
Nasip olan yiyor.
Yok çocuğum yok, sağ ol, bir şeyim yok.
Neyse bir gün geleyim de hayat hikayenizi anlatın.
Anlatacak.
Merak ettim.
Anlatacak.
Evet ablacığım, sizden bir türkü falan alabilir miyiz?
Anlatacak. Kafam da yok.
Ya bildiğiniz bir şey.
Bildiğimiz bir şey.
Evet, zorlanmadan.
Yalanımış, yalanımış, sevdiklerim yılanımış. Dost dedik, sarıldık, hepsi bana yalanımış. Seviyordum hepsini, yordular beni. Dertlerimle baş başayım, bırakın artık yaşayayım. Derdim seni, derdim seni, yarim olsa derdim seni. Derdim seni, derdim seni, şeker olsan yerdim seni.
Derdimi diyecek kimse yok. Allah yardım etsin bana. Kulundan fayda yok. Allah yardım etsin bana. Dost diye sarıldım, dost diye sarıldım. Yılanımış, yılanımış. Bacı dedim, kardeş dedim. Hepsi bana düşmanımış. Hepsi bana düşmanımış. Pişman ettiler beni, eritip çürüttüler beni. İşim işlerine geldi, kötü günde yalnız kaldım. Dost diye sarıldıklarım, arkamdan vurdular beni, arkamdan vurdular beni. Evlat dedim sarıldım, yılan oldu çıktılar, yılan oldu çıktılar. Sanki başka bir yerden çıktılar, çıktılar. Emdikleri kendilere helal olsun diyorum. Affediyorum onları, helal olsun diyorum. Bir annesini emen evlat nasıl böyle reddeder? Para için, ev için nasıl bir anneyi terk eder? Nasıl bir anneyi terk eder?
Teşekkür ediyorum ablacığım. Dillerine sağlık.
Diyeceğim çok da boş.
Dillerine sağlık ablacığım.
Görünüyor.
Efkarlı efkarlı söylediniz.
Evet.
Evet, efkarlı efkarlı söylenince demek ki efkarlandıracak sorunlar var.
Diyecek çok da heyecanlandım. Evet.
Onu anlamış olduk. Allah'ım herkesin sorunlarını aydınlığa çıkarsın.
Sorularımız çok, sorunlar çok. Amin, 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 amin.
Yüce Rabbim cemi cümlemizin yardımcısı olsun inşallah.
Merhametsizlere de merhamet versin Rabbim.
Amin ablacığım.
Vicdansızlara vicdan versin.
Dillerinize sağlık. Teşekkür ediyorum.
Rabbim herkesin sıkıntısını üstünden kaldırsın, sıkıntısı olanların.
Amin ablacığım. Dillerine sağlık diyorum.
İki sırada sen.
Amin inşallah cümlemizin.
Sen de temiz kalbine, iyi niyetine Cenab-ı Allah.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Amin.
Belki yaşayacak mısın yavrum, onları yaşa.
Allah dedim çıktım yola, geldim burada verdim mola. Allah dileğimi kabul eder mola, inşallah eder.
Edecek.
Amin ablacığım. Amin. Tekrar hepinize teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Allah'a emanet olun.
Arkadaşlar, kanalıma abone
Verdiyse.
İzleyen
olun ki yeniliklerden haberiniz olsun. Beni izleyen, dinleyen tüm arkadaşlarıma Yüce Rabbim iki dünyasını cennet eylesin. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.
bizlerden de selam sevenlere.